Wordpress kurulumuna bu videomuzda başlıyoruz. Herkese merhabalar, ben Mustafa Utku Gökçe. Wordpress eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda ilk videomuzda bahsettiğimiz gibi WordPress'in kurulumuna geçeceğiz. İlk videomuzu izlemediyseniz hemen sağ üst köşenizde çıkan YouTube kartlarından videomuzu izleyebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk olarak bilgisayarımıza geçiyoruz. Bilgisayarımıza geçtikten sonra benim ilk eğitimde bahsetmiş olduğum WordPress klasörünü burada görmektesiniz. Şimdi bu klasörü ilk olarak bir hostingimize yükleyelim. İlk videodan bir özet geçmek gerekirse hostingimizi aldığımızı, domainimizi aldığımızı varsayıyorum veya localhost'tan WordPress'imizi kuracağımızı ve WAMP Server'ı kurduğumuzu varsayıyorum. Bu videomuzda biz ilk olarak WAMP Server ile WordPress'imizi kuracağız. Yani sizin burada bir domain ve bir hosting'e ihtiyacınız yok. İlk olarak WordPress'i nasıl deneme amaçlı kuracağınızı, WordPress'i deneyimlerken nasıl bu işlemi gerçekleştireceğinizin detaylarına ineceğim. WAMP Server'ı indirdikten sonra kurulumunda hiçbir şey yok arkadaşlar. İleri ileri deyin geçin. Hiçbir şekilde bir zorluk yok. Hiçbir de detayına inmeniz gereken bir nokta da yok. İlk olarak bir WAMP Server'ı çalıştıralım ve bilgisayarımıza tekrar geçelim. WAMP Server'ı çalıştırdığımda hemen burada sağ alt köşede benim localhost'umun çalıştığını ben şu an görmekteyim. WAMP Server'ın şu an ben üzerine çift tıkladığımda da burada detaylı bilgileri görüyorum. WAMP Server Windows görev çubuğunun sağ alt kısmında o saatlerin göründüğü bildirimler kısmı var ya arkadaşlar. Orada ikon size gelecektir ve bu ikon yeşile dönecektir arkadaşlar. Bu ikon yeşile döndükten sonra WAMP Server sizde çalışıyor demektir. Ben şu an eğitim çektiğimden dolayı bu kısmı size maalesef gösteremiyorum. Fakat size bütün detayları biraz önce söyledim. WAMP Server'ın çalıştığını anlamak için dediğim gibi yeşil renge dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Yeşil renge döndüm mü tamamdır. İlk olarak yapmamız gerekeni ben söylüyorum. Ben daha önceden WAMP Server'ı kurduğum için ve üzerinde çok fazla denemeler yaptığım için benim WAMP Server'ım zaten aktif olarak çalışmakta. Hemen ben size buradan web tarayıcımıza geçip yapmamız gerekenleri anlatıyorum. WAMP Server programı kurarken size PHP dilinizi seçmenizi söylüyor. Bu dilleri zaten otomatik olarak siz ileri dediğin zaman 5.6, PHP 5.6'yı kullanıyorsunuz. Zaten bütün temaların kullandığı PHP dilde 5.6, yani onu değiştirmenizi zaten tavsiye etmiyorum. Çok nadir temalar eski PHP sürümlerini kullanıyor. Zaten ben ona ellemenizi tavsiye etmiyorum. Web sitemizin, pardon özür diliyorum, internet tarayıcımızın arama kutusuna localhost yazdığım zaman WAMP Server'ın burada arayüzünü görüyoruz.
Burada dediğim gibi WordPress'in klasörünü bizim kendi WampServer klasörümüzün içerisine atmamız gerekiyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Eğer bir hostingimiz olmuş olsaydı biz burada FileZilla programını kullanarak bu atım işlemini, dosya aktarım işlemini gerçekleştirecektik. Fakat bizim şu an bir hostingimiz yok. Biz localhost kullanıyoruz. Yani sanal bir sunucu kullanıyoruz. Bu yüzden biz bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Tüm detaylarına inelim. Bilgisayarımızda hemen böyle C klasörümü ben daha önceden açtım. Bilgisayarımızın içerisinde yerel disk C altında WAMP 64'ü görüyorsunuz. Sizin işletim sisteminiz 32 bit ise burada WAMP 32 yazabilir. Buna lütfen kafanızı takmanızı tavsiye etmiyorum. Yerel disk C burada sizin kafanızı belki karıştırmış olabilir. Programın varsayılan olan kurulum dizili arkadaşlar. Siz programı nereye kurduysanız otomatik olarak o yolu bulacaksınız. Zaten ileri ileri dediğiniz zaman bilgisayarımızın içerisinde C diskinin içerisinde WAMP 64 olarak buraya kuracaktır. Siz klasör yolunu değiştirmediğiniz takdirde bu bu şekilde otomatikman buraya gelecek. WAMP 64 klasörü içerisine girdiğim zaman benim ilk eğitimde bahsetmiş olduğum gibi www veya public HTML yollarından birini arayacaktık, değil mi? Burada görmüş olduğunuz gibi www diye bir burada ben klasör görüyorum. Bunun içerisine girdiğimizde burada gene çeşitli klasörler görüyorum. Bu şurada gördüğünüz klasörler WAMP server'ın zaten kendi otomatik oluşturduğu klasörler. Bunları isterseniz silebilirsiniz, bırakabilirsiniz. Ben şimdilik eğitim çektiğim için bunlarla uğraşmayacağım. Yukarıda gördüğünüz forum klasörü de benim daha önceden denemelerini yaptığım bir forum scriptinin klasörü. Ona şimdilik değinmemize gerek yok. Ben buraya yeni bir klasör açıyorum ve bunun adına WordPress ismini veriyorum. WordPress ismini verdikten sonra ben WordPress'in içerisine giriyorum. Ve WordPress'in içerisinde bizim daha önceden indirmiş olduğumuz WordPress zipinin içerisinde yer alan bu gene WordPress isimli klasörü, bunun içerisinde yer alanları WordPress klasörüne atmamız gerekiyor. Çok WordPress dedik gerçekten ama klasörlerin ismi böyle birbirine benzeyince böyle benzerlikler olabiliyor. Ben hemen şunu şöyle sağ tarafa, bunu da bu şekilde buraya çekiyorum. Ve WordPress içerisinde burada görmüş olduğunuz gibi gene WordPress isimli zipimizin içerisindeki klasörler. Bu klasörleri buradan buraya atıyorum. Şu hemen bekleme ekranına geçelim ve görmüş olduğunuz gibi bütün buradaki her şey buraya geldi. Buraya geldikten sonra artık adres çubuğuna hemen tekrar internet tarayıcımızı açalım. Localhost'u şurada bir F5 yapayım. Bakın buraya Your Project bölümünde WordPress klasörü geldi. WordPress klasörümüz de buraya geldiğine göre yapmamız gereken diğer bir işlem localhost yazan bölümde, yani adres çubuğumuzda slash dedikten sonra ben hemen şu slash sileyim ve tekrar yazayım. Slash dedikten sonra WordPress yazmak. Burada birazdan üzerine değinmem gereken noktalar var. Eğer bir hostinginiz olmuş olsaydı bu işlemleri aslında yapmamıza gerek kalmayacaktı. Hosting şirketinizin size verdiği cPanel arayüzünde zaten WordPress kurmak için çok kolay yollar var. Bunlar da zaten hosting kurulumunda Yapacağımız gerekli eğitimde bunları size iki türlü kurulum yolunda ben anlatacağım. Şimdilik biz WAMP Server'ı kullandığımız için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Veri tabanı ismi, kullanıcı adı, parolası, sunucusu ve benzeri gibi 5 tane madde görüyorsunuz. Sırasıyla bunları yapacağız. Ben buradan başlayalım diyorum. İşlerinizde şu an bir şey unuttuğumu düşünen mutlaka vardır. Ben şimdi onları tek tek göstereceğim. Veri tabanı ismi, kullanıcı adı, parola, sunucusu ve tablo öneki. Peki burası ne? Dediğimiz gibi arkadaşlar bizim bir veri tabanına ihtiyacımız var ve bu durumda localhost yazdıktan sonra slash dedikten sonra tekrar php myadmin yazıyorum. Bu bizim veri tabanlarımızın bulunduğu dizini açacak arkadaşlar. PHP myadmin'i zaten aranızda bilen arkadaşlar varsa bu arayüzü onlara tanıdık geleceğinden eminim. Burada oturum aç bölümünde kullanıcı adı ve parola soruyor. Biz WAMP Server kurduk, kullanıcı adı ve parolayı bilmiyoruz. Hosting olsaydı hosting şirketinin vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreyi kullanacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. WAMP Server'ın varsayılan kullanıcı adı hiçbir şekilde zaten bunu sizin değiştirmeniz gerekmiyor. Root'tur. Şifresi de boştur arkadaşlar. Bunu siz sadece kendi bilgisayarınızdan yönettiğiniz için herhangi bir güvenlik riski burada zaten barındırmıyor. Şifreyi de boş bıraktıktan sonra git butonuna basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bizim arayüzümüze giriş yaptık. Burada görmüş olduğunuz gibi sol tarafta yeni diye bir buton var. Yeni butonuna tıkladıktan sonra ben burada bir wordpress için bir veri tabanı adı oluşturacağım. Yani bir veri tabanı oluşturacağım. Veri tabanı adına ben burada şimdilik UG WordPress yazıyorum. Utku Gökçe Eğitimlerinin WordPress'i diye böyle kısa bir kısaltma olarak oluştur dedim. Veri tabanı UG WordPress başarılı oluşturuldu. Tekrar WordPress yapılandırma kısmına geliyorum ve veri tabanı ismi bölümüne UG WordPress yazıyorum. Kullanıcı adımız biraz önce söylemiş olduğum gibi root, parolamız boş, hemen siliyorum. Veri tabanı sunucumuz. Veri tabanı sunucumuz nasıl biz buraya localhost diye giriyorduk? Localhost. Tablo ön ekimiz ise burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. WP yani WordPress olarak kalabilir. Veri tabanında oluşturulacak bütün tabloların başlarına böyle minik bir ek geliyor. O ekin burada adını siz belirleyebiliyorsunuz. Burada hemen gönder butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi işte bu. Yüklemenin bu aşamasını başarıyla tamamladım diye bir bize burada bildiri açılıyor. Kurulumu yap butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kurulum bu kadar kolay ve basit. Burada artık bizim oluşturduğumuz sitenin detaylı bilgilerini gireceğiz. Burada ben buraya Utku Gökçe yazıyorum. Kullanıcı adımız admin olsun. Parolamız dediğimiz gibi güçlü bir parola olmasından ötürü ben şimdilik buradaki parolayı aynen bu şekilde kalmasını tavsiye ediyorum. Fakat bu eğitim amaçlı olduğundan dolayı biz şimdilik buraya kolay bir şifre yazabiliriz. Biz buraya sitemizin utkugökçe.com 123 yapalım.
Buradaki şifreyi aynen kalabilirsiniz. Bunun gibi zor bir şifre de yapabilirsiniz. Yani bu utkugökçe.com 123 değil arkadaşlar. Biraz önce sildiğim o zor şifre gibi bir şifre de yapabilirsiniz. Kendiniz üretebilirsiniz. Bunu da bir yere kaydedip oradan sürekli kopyala yapıştır vasıtasıyla bu şifreyi oradan kolaylıkla alabilirsiniz. Böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. E-posta adresiniz bizim web sitemizin destek@utkugökçe.com e-posta adresini yazıyorum. Burada arkadaşlar alt tarafta önemini özellikle vurgulamak istediğim bir nokta var. Arama motoru görünürlülüğü. Bu arama motoru görünürlülüğü sizin Google, Yandex Browser gibi bütün arama motorlarında sitenizin bulunması arkadaşlar. Siz bu tiki eğer basarsanız sitenizi Google, Yandex, Bing gibi arama motorları bulmakta zorlanacaktır. Sizin SEO'nuz düşecektir. Yani sitenizin bulunması zorlanacaktır. O yüzden bu tiki biz kaldırıyoruz. Zaten biz localhost'ta kurduğumuz için böyle bir durum söz konusu değil. Zaten bu site hiçbir şekilde arama motorlarına indekslenmeyecektir. O yüzden burada bizim herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. WordPress'i kur butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi WordPress'in admin paneline giriş için gerekli olan sayfaya geldik. Bu sayfayı otomatik olarak bize açtı. Eğer siz varsayıyorum ki bilgisayarınızı kapattınız, birkaç gün geçti ve aradan tekrar bunun üzerinde çalışmaya başlamak istediniz. Ve bu durumda ne yapacağız? Tekrar WAMP server'ı çalıştırdınız ama admin paneline giremiyorum. Sistem otomatik açılıyor ama admin panelini bulamıyorum diye bir aklınızda soru işareti olabilir. O yüzden ben hemen gösteriyorum. Localhost yazdıktan sonra slash dedim. Biz nereye kurmuştuk sitemizi? WordPress değil mi arkadaşlar? WordPress'ten sonra slash wp-admin yazarsanız bu sayfaya geleceksinizdir. Görmüş olduğunuz gibi geldik. Şifremizi ne yapmıştık? utkugökçe.com 123 yapmıştık. Hemen şuradan görebilirsiniz. utkugökçe.com 123. Beni hatırlaya da basarsanız bir dahaki girişlerde zorluk çekmeyeceksinizdir. Girişe tıkladım. Parolamızı kaydedelim. Zaten eğitim amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi WordPress arayüzü karşımızda. Evet arkadaşlar, bir eğitimimizin daha sonuna geldik. Bundan sonraki eğitimimizde WordPress'i varsayıyorum ki hostinginiz ve domaininiz var. Oraya nasıl kurduğumuzu bahsedeceğim. Ondan sonraki bütün eğitimlerimizi ikisi de aynı olduğundan dolayı hosting üzerinden devam ettireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu arayüz her ikisinde de aynı olacağından dolayı orada devam ettirmeyi tercih ettim. Umarım eğitimimizden memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.